Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sevgiliyi, giden sevgiliyi mum ve kırmızı biber kullanarak geri getirme ritüelinden bahsetmek istiyorum. Bu uygulama çok kolay bir yöntemdir. Bu uygulamayı manevi enerjisi düşük olanlar bile yaptığı zaman bu ritüel çalışacaktır. Bu görmüş olduğunuz tılsımı sarı renkli bir kağıda, siyah mürekkepli bir kalemle, perşembe veya pazartesi günü güneş battıktan sonra çizin. Daha sonra bu görmüş olduğunuz tılsımı kırmızı renkli bir biber üzerine yine siyah mürekkepli bir kalemle çizin. Kırmızı biberi bu şekilde içini boşaltın ve etrafında görmüş olduğunuz gibi delikler açmayı unutmayın. Ve üzerine bu görmüş olduğunuz tılsımları biberin üzerine çizin. Her köşesine bir tane çizebilirsiniz. Bu şekilde. Bu şekilde. Bu tılsımı sarı renkli bir kağıda çizdikten sonra ve biberin üzerine de bu görmüş olduğunuz tılsımları etrafına çizdikten sonra bir adet mum alın. Mumun çok büyük olmasına gerek yok. Mumu çizmiş olduğunuz tılsımın tam ortasına yerleştirin. Daha sonra mumu yakın.
Ve hazırlamış olduğunuz kırmızı biberi de mumun üzerine bu şekilde indirin. Daha sonra mum yanarken 21 defa şu söylemi tekrarlayın. Bu tılsımın meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Ateş harflerinin etkisiyle falanın kalbini benim aşkımla yak ve onu bana getir deyin. Falan yerine gelmesini istediğiniz kişinin annesiyle onun ismini söylemeyi unutmayın. Tüm bu işlemleri tamamlandıktan sonra 21 defada bu söylemi tekrarladıktan sonra mumunuzu söndürün ve kırmızı biberin içerisine bu şekilde koyun. Daha sonra bu biberi bu şekilde bir yere gömün veya saklayın. Bu uygulamadan sonra sizi terk eden kişi en kısa sürede sizi daha büyük bir sevgiyle arayacak ve size doğru gelecektir. Bu uygulamada yine bizim tecrübelerimizdendir. Ve defalarca bunun faydası görülmüştür. Bu bizden sizlere hediyedir. Anlattığımız şartlar dışında ek olarak başkaca herhangi bir şey yapmanıza gerek yoktur. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.